Doktorlar Finans Grubu takipçileri, bugün size mutlu bir haber vereceğim. Turizmde hedefimiz 2024 yılı için 60 milyar dolar ve 60 milyon turisti ve bu hedefin tuttuğunu görüyoruz en son yayınlanan turizm verileriyle beraber. 60 milyar dolar ve 60 milyon turizm hedefi bizler için çok önemliydi. Çünkü cari açığın kapatılmasında özellikle turizmin Türkiye'deki rolü yadsınamaz bir rolde. Şöyle en son grafiğe baktığımız zaman turizm gelirlerinin 61 milyon kadar, 61 milyar dolar kadar olduğunu görüyoruz. 62 milyon turist gelmiş ülkemize 2024 yılında. Bu son zamanların rekoru arkadaşlar. 2010'lu yıllara baktığımız zaman 2010'lu yıllara göre yaklaşık %51 ülkemize gelen turist sayısında artış olduğunu görüyoruz. Bu bizim cari işlemler dengesini kapatmamızda çok büyük bir etken. Neden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. Hemen size cari işlemler hesabını göstereceğim. Gördüğünüz gibi cari işlemler hesabında hem dış ticaret dengesi hem de hizmetler dengesi adı altında iki tane kalem mevcut. Hizmetler dengesi hesabında 58 milyar dolarlık bir artıda olduğumuzu görüyoruz. Bunun da büyük bir kısmı tabii ki yine turizmden gelen gelirler sayesinde oluyor. Bu şekilde cari işlemler hesabımız yıllar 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 sonra artıya geçmiş durumda bazı aylarda. Tabii total olarak hala bir eksi açık durumumuz var ama eğer turizm olmasaydı 2024 yılında ya da turizmde bu beklenen 60 milyonluk popülasyon gelmeseydi ülkeye, ciddi anlamda cari işlemler hesabında açık verilecekti ve mevcut ekonomik konjonktür çok daha kötüye gidecekti. Cari işlemler dengesinin en son yayınlanan kısmında da gördüğünüz gibi bir artıya geçiş var. Aralık ayındaki grafik henüz gelmediği ama Aralık ayında ufak bir eksimiz var. Gördüğünüz gibi cari işlemler hesabını artıya geçiren bir kısım. Önemli kısımlardan, önemli verilerden bir tanesi son zamanda gelen dış ticaret istatistikleri, mal ve mallarla ilgili, üretimle ilgili olan kısımda ise ciddi bir sıkıntı var Aralık ayında. Çünkü Aralık ayında ithalat patladı arkadaşlar. Tam tabiriyle patladı. Çünkü %10.9'luk bir artış görüyoruz. Hatta altın ve enerjiden arındırdığımızda %12,5'luk Aralık ayında ciddi bir ithalatta yükseliş görüyoruz. Dengemiz ne durumda? Dengemiz şöyle biraz daha ekranı büyüteyim. Gördüğünüz gibi dengemiz yine eksi 8.8 milyar TL'lik bir açığa işaret ediyor bize Aralık ayı için. Yaz aylarını aslında fena atlatmamıştık ama ithalatta rahatsız edici bir tablo Aralık ayında bizi karşıladı. Peki Aralık ayında acaba bu ithalat artışına sebep olan şey neydi? Ara malı mı, sermaye malı mı?
Arkadaşlar çok ilginç biçimde tüketim malları, yani nihai malların çok büyük bir yüzdeyle yaklaşık %27 aylık yükselişte 4.2 milyardan 5.4 milyara yükseldiğini gördük. Nihai tüketim malları dediğimiz nedir? İşte cep telefonu olsun, araba olsun, diğer televizyon olsun, bunlar gibi artık üretimi tamamlanmış tüketim mallarını kastediyoruz. Burada ciddi bir artış var. Aralıktaki bu artışın devam edip etmeyeceğini önümüzdeki aylarda göreceğiz ama tüketicinin ithalat mallarına tabiri caizse Aralık ayı içerisinde bir saldırdığını ve alım yönünde saldırdığını görüyoruz. Gerçekten yüksek bir yükseliş oranı var. Ara madde, ham madde mallarında %11.6'lık bir yükseliş var. Sermaye malı ithalatında bir düşüş var. İmalatımızda Aralık ayında %2.9 büyümüş. Geçen seneye göre çok büyük bir imalat sanayisinde ihracat tarafında çok büyük bir artış yok. Fakat dediğim gibi burada en önemli, en sıkıntılı kısım nihai tüketim malının artması. Aramalı ithalatı bizi çok korkutmuyor. Çünkü o aramalı ithalatıyla beraber biz bunları ihracat olarak bazı ülkelere satabiliyoruz. Fakat sermaye malındaki artış ciddi anlamda tehdit ediyor ekonomik durumları. Aralık ayında yine Rusya en çok ithalatta enerji aldığımız Rusya'nın ithalattaki payının en yüksek olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında Çin geliyor. En çok ihracatı da Almanya, Birleşik Krallık gibi Avrupa ülkelerine yapıyoruz. Amerika'ya da yine sırada ikinci sırada en çok ihracat yaptığımız ülkeler arasında. Değerli arkadaşlar, burada tablo gördüğünüz gibi bir cari açıkta bir dış ticaret açığında bir artışı gösteriyor. En çok dış ticaret açığında artışı yine 2023 faiz artırımı öncesi dönemlerde görmüştük. İthalat mallarına ciddi bir talep vardı. O talebin tekrardan canlandığını Aralık ayı içerisinde görmek biraz can sıkıcı. Tabii burada kurun etkisi var mı ya da Aralık ayında ithalatın artmasındaki neden telefonlarda mesela gelecek zamlar, vergi artışları vesaire için talebin bir öne çekilmesi mi? Bunu Ocak ayındaki verilerde daha net göreceğiz. Ocak ayı verileri bildiğiniz gibi Şubat ayının sonunda açıklanacak. Bu geçici bir ithalatta artış mı yoksa bunun devamı gelecek mi? Bu konu bizim için önemli.
Yine az önce bahsettiğim cari işlemler hesabında cari dengede bir turizm nedeniyle bir artıya geçiş görüyoruz. Arkadaşlar, turizm Türkiye ekonomisi için çok çok önemli ve eğer ki bu ülkede turizm fırsatı olmasaydı, turizmle ilgili bu hedeflenen rakamlar 60 milyar dolar gibi ciddi bir rakam, ciddi bir hizmet geliri olmasaydı ekonominin takati kesilirdi ve ciddi miktarda karşılanamayacak düzeyde bir ödemeler dengesiyle ilgili probleme gidilebilirdi. Burada artı olan yine Merkez Bankası'nın rezervlerini biriktirmesinde bu gelen turizm gelirlerinin çok büyük bir önemi var. Bu sayede turizmin iyi olması sayesinde hem Merkez Bankası rezerv biriktirmeye başladı, rezervi güçlü bir konuma gelmeye başladı. Hem de biz burada ödemeler dengesi kriziyle karşılaşma olasılığımız biraz daha azaldı. Burada ileriki miktarda kurun sabit kalmasıyla beraber ya da çok fazla yükselmemesiyle beraber 2025 yılında acaba aynı rakamlar tutacak mı? Aynı rakamlara ulaşabilecek miyiz? Ya da 2025 yılında mevcut potansiyelin üstünde olması durumunda turizm tarafının, yani 60 milyar dolar değil de 70 milyar dolar ya da 65 milyar dolar gibi hedeflere varması durumunda burada içeride TL'yi savunan güçlü bir gelir elde edilmiş olacak gibi görünüyor. Tabii bunda faiz indirimleriyle kalkacak, TL üzerinde kalkacak kalkanın turizm gelirleri tarafında bir savunmaya neden olması, yani turizm gelirleriyle bu faiz indiriminde yurt dışına çıkmak isteyen ya da dövize dönmek isteyen insanların ihtiyacının piyasada karşılanması açısından gerçekten bu turizm verileri çok çok önemli. O yüzden turizm verileri tarafında 2024 yılını iyi kapattığımızı, 2025 yılı beklentilerinin de hiç fena olmadığını ama hedeflerin tutup tutmayacağını daha çok yaz aylarında görmeye başlayacağız. Turizm giderleri tarafında bakmamız gerekirse turizm giderleri tarafında da arkadaşlar çok büyük bir artış yok. Turizm gideri yurt dışına ziyaret için giden Türk vatandaşlarının da harcamalarının dahil olduğu turizm giderleri geçen yıla göre %8.2 düşüş gösterdi ve kişi başı ortalama harcamada 680 dolarlarda kaldı. Bu arada yurdumuza gelen yurt dışı vatandaşlarının 972 dolar kişi başı ortalama harcaması olduğunu ve 97 dolarda gecelik ortalama harcamalarının olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Daha çok geliş amaçlarını da burada grafikte gördüğünüz üzere gezi ve eğlence amaçlı geliyorlar. Yurt dışında ikametli vatandaşlarımız da akraba ve eş dost ziyaretleri için geliyorlar. Yurt dışı dediğim gibi gider tarafında, turizm giderleri tarafında bir kıpırdama yok. Turizm gelirleri tarafında ciddi bir yükseliş var. Umalım ki bu tablo 2025 yılında devam etsin ki cari işlemler, cari denge konusunda, cari işlemler dengesi konusunda bir de buradan açık vermeyelim. Döviz bol olursa, döviz miktarı fazla olursa ülkenin kırılganlığının da azalacağını burada net olarak belirtmemiz gerekiyor. Bu veriler önemli gördüğüm için sizlerle paylaştım. Turizmde hedefler tuttu. Turizm güzel gidiyor fakat ithalat tarafımızda Aralık ayı içerisinde geçici mi kalıcı mı olacağını bilemediğimiz bir patlama var. Buna önümüzdeki dönemdeki istatistiklerde tekrardan değerlendireceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir gün ve güzel bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere.